Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Berkeren gideceğimi anladı. Biz şimdi Şuayip'le pazara gideceğiz. Bugün mahallemizin pazarı. Bakalım neler alacağız. Pazar alışverişi yapacağız. Pazarı çekeceğiz size. Ama Berken'i ben şimdi anneannesine vereceğim.
Sizler de pazara gidiyor musunuz arkadaşlar? Unutulmuş bir gelenek gibi oldu ama bu.
Gidiyorlar tabii. Herkes gidiyor canım mecbur. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Evde yemeklik hiçbir şey kalmamış.
Büyük şehirlerde biraz zor gibi ama.
Aynen ya. Bir de insanlar koronadan korkuyor. Bakalım bizim pazar bu saatlerde tenha alıyor. Hadi sen de anneanneye koş. Sen de arabayı al canım. Hadi çıkalım. Evet, bu bizim pazar arabamız. Şuayip bütün poşetleri, pislikleri yığmış içine zamanın. Bak bak nasıl atıyor bir de. Düzgün al canım.
Gelince tekrar koyacağız. Gelince tekrar koyacağız.
Düzenli koy, düzenli koyacağız.
Tamam, düzenli koyacağız. Düzen zaten bu yani. İçi bunun düzenin şey.
Şapkam.
Kullanacak mı?
Güneş şapkam. Ver bakayım takayım. <laughs> Ver bakayım. Bunun bir de sarısı vardı. O nerede?
Sarı falan yok bak.
Sarı şapkam vardı canım benim. Kendimi gösteriyorum. Bir canım bir tane daha vardı.
Bakın arkadaşlar, bez çanta da var.
Evet. Şuayip poşet parası vermemek için Knorr'un.
Yok, Knorr verdi bile.
Gel Berkeren sana takalım. Bakayım sana Berkeren. Çok tatlı oldun. Hadi canım çıkalım bir an önce. Pazar araban da eski canım ha. Tangur tungur ses yapıyor.
Neresi eski ya? Son model bu.
Yavaş.
Ayıp ediyorsunuz yani.
Tangur tungur ses yapıyor bakayım.
Hayır, son model araba. Gel ben bir konuşacağım, bir şeyler söyleyeceğim ya.
Söyle. Buyur.
Arkadaşlar şimdi pazara gidiyoruz, mahallemizin pazarına.
Evet. Evet dur ben kendim de göstereyim. Evet canım söyle.
Heh. Ama ben ekrana çıkmıyorum ya, boyum çok uzun ya.
Aynen 1.90.
<laughs> Havaya kaldırma, aşağı kaldırman lazım. Heh.
Ay pardon.
Arkadaşlar gidiyoruz pazara, bakalım. Fiyatları da değerlendirirsiniz. Gayet güzel, sağlıklı, güzel mi? Küçük bir pazar ama yani vlogumuzu izleyip değerlendirmenizi tavsiye ederim.
Pazarımız güzeldir. Niye öyle diyorsun canım? Ama şimdi yalnız bu sıcakta bana Şuayip te pazarın sonuna kadar gezdirecek.
Küçük ama.
Ondan sonra bir daha baştan alacaklarımızı alacağız. Hepsini görmeden hayatta almaz.
Aa, para çektik mi canım?
Var, ben aldım.
Oo. Patron zengin. Oo, patron.
Bağırma.
<laughs> Ay.
Evet, hoş geldin abi, buyur.
Hoş bulduk.
Patates soğan alırken çek ya.
He?
Abla gel, patates soğan al öyle çeksin. Tamam abla.
<laughs> Arkadaşlar pazarın girişi böyle.
Berken'e terlik alalım.
He, küçük çocuk terliği varsa alabiliriz. Az çok bir giyim de var. Giyim kuşam az gibi ama normal gezeceğiz.
Canım bak o herif güzelmiş.
Tadına bak abla, papaz erik çok güzel, sert ve sulu.
Erik 7,5. Biraz 6 Buçuk. O mısır, karpuz, karpuzcu.
Salatalık 1,5 lira.
Hadi bakalım.
Evet, beni de çek abi, beni de çek.
Selam söyle.
Hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Sen doldur ya.
1 kilo mu?
1 kilo aslında alalım.
1 kilo mu?
Aynen.
Başka bir arzunuz var mıydı hanımefendi? Fasulye, bezelye, kıl biberi, domates.
Kıl biber nerede?
Ha,
Kıl biberi önde.
ha şu şey.
Bezelye ne kadar?
Bezelye 5 lira abla.
Tamam, 1 kilo.
Bugün ucuz. Kaç kilo? 1 kilo. Domates lazım mıydı ablama?
Domates alalım biraz.
Domatesi dolanalım da öyle bir alalım.
Domatesler Çanakkale'den abla başladı.
Tamam bakalım bir başka.
Tamam, onu en son alırız.
Hep senden almayalım hacı, başkaları da kazansın.
Evet evet. Bu hafta bizden abla abla. Çok para lazım. Düğün yapacağız.
<laughs> Alacağız mı canım? Meşhur kabak yemeğini.
Kabak alalım ya. Buradan alayım mı?
Kilosu da 2 lira, gayet uygun.
Alayım mı?
Oo kilo.
Ya 1 liraya varsa?
Aa salatalık 75 kuruş diyor.
Aa.
Ama büyük biraz.
Aynen. Neyse kabak gel dönüşte alırız yine bakalım.
Tamam kabak alalım, burada güzel kabak.
Salatalık çok iyi değil mi ya? 75.
Domates var bak.
Aa.
Güzel domatese benziyor.
Aa, 2,5 lira taze fasulye. Fasulye.
Fasulye. Ha, patlıcan var 2,5. Ha biber dolması. Geçen hafta almadım diye bir ton laf söylemiştiniz.
Bak ben armut domates severim ama bir şey diyeceğim, o çocuk da 2 liraya iyiymiş domates oradan alır.
Hangi?
O yukarıda 2 lira dedi ya.
Ama bu şey.
Ne?
Bununki daha güzel salata ama.
O da güzel pembe büyük Çanakkale domates.
Hiç de öyle değildi, bir dakika abartmayalım lütfen.
Canım bir de kıl biber alacağız, kıl biber.
Ne?
Kıl biber.
Kıl biber.
Aa, börülce. Börülce alayım, annemler severiz.
Alacağım mı?
Yarım kilo börülce verir misin?
Kendiniz alabilirsiniz oradan. Evet, iyi yeşillik abi, iyi yeşillik.
İzmirliler börülce sever.
İzmirliler sever. Hadi bakalım.
Oo, kartal gibi.
Oo.
Üzüm güzel tatlı herhalde.
Abla bizim çok güzel ve de tatlı.
Kiraz kaç? Kiraz 4 lira uygun.
Aynen.
Üzüm de çok.
Çok iyi.
Sağ.
Yusuf Emir çok sever.
10 lira kilosu.
Olsun.
Biraz maliyetli.
Şunu almak istiyorum.
Şu ablamın şeyini. Şu ablamın renklerini tartar mısın da?
Tamam. Bana mı o?
Sana verim abla, sıkıntı yeter mi?
Tamam yok yok, ver abi.
6 lira gelmiş alayım diye.
Evet. Üzüm çok iyiydi. Berkeren çok sever. Bu sene ilk aldık. Kiraz da güzel ama.
Dönüşte
Olur. Umut bayrama.
Niye dönüşte alıyorsun canım?
ezilmesin diye altında eziliyor şey.
Tamam.
Ablam hoş geldiniz.
Ezilmesin diye.
Tamam. Kayısı başka. Yemeklik hiçbir şey almadık canım. Aa, şeftali alalım dönüşte. Çocuklar nektar yemiyorlar.
Nektari de var.
Kabak burada 2 lira.
Yo, yukarıdaki daha güzeldi.
Aynen. Domates 2,5 lira göbek. Aa, nane. Nane kendim ektim. Reyhan.
Domat. Aa.
Domates ne kadar?
Domates ne kadar patron? 3,5.
5 lira 3,5.
5 lira 3.
Tatlı biber istiyor mu canım?
Versene abi. Yarım kilo verin.
Fasulye de alalım mı canım? Fasulye ne kadar?
Güzel bir bak. Aslında 5 4 lira olur.
Tamam, al canım 1 kilo. 5'li 4 olur dedi.
Ya yukarıda 3 lira dayı.
Onlar iyi değil diyor ya, bu iyi diyor.
Sana bir bak.
İyi iyi abi, sen o anlamaz, ver ver.
Bakma sen onlar hep gidip pişmez o fasulye bile.
Bak gösteriyorum bak. Şöyle kırınca çok iyi.
Bir dakikada pişen o şey. Kırabilirsin, kırsana.
Ama şimdi ekonomi de önemli şu anda.
Doğru, sen haklısın ama biraz da şey yapacağım. Nasıl gidip de çöpe atacağım. Yapsana ne olur abi.
Şaka yapıyor abi, şaka yapıyor.
Fasulye bir şey bir baksana.
Eyvallah, sağ ol.
Canım bezelye aldık mı biz?
Bezelye aldım.
Aldık mı?
Kilo.
Bursa yarma. Yarma mı? Yarma yazıyor.
Yarma mı et mi?
Berkeren'e şeftali. Elma yok canım hiç pazarda.
Elma.
Abi böyle seçer gibi yap, abla öyle çeksin.
Şimdi domates çekmiş.
Erik de güzeldir. Nasıl çekeyim?
Böyle
Böyle seçer gibi olsun yani.
Adamsın.
Vallahi.
Canım kardeşim.
Bir kilo. Bunlar nereye gidiyor Instagram'a? Instagram'a falan.
YouTube'a.
Abla erikle çekin.
Erik de mi?
Erikler iyi mi?
Çok güzel. Sene bir tane.
Ekşi çıkarsa bulurlar sizi.
İyi iyi bak tadına helal.
Ekşi çıkarsa bizim.
Tamam al o zaman canım, erik de al.
Bir kilo daha ver. Vallahi. <laughs> Şeye döndü.
Papaz. Çene yormaz, sakal oynatmaz.
Aa, kilise papazı bunlar.
<laughs>
Lütfen.
İşler etkilendi mi?
Oo, bunlar harika.
He?
Tam bu havada yenilecek bir erik.
İşler mi? Tabi.
Koronadan.
Sınavlardan sonra İstanbul boşaldı.
Açıldı mı? Güneş.
Ha, millet memleketine gitti.
Vallahi ya korona beni pazarcı yaptı, ne güzel okuldaydım temiz.
Hadi hayırlı işler, bol kazançlar.
Eyvallah kral.
Verdim parayı canım.
Bunları silmeyin, hatıra kalsın.
Verdim verdim.
YouTube'da bol izlenmeli.
Tamam.
Abi yaşlandı mı torunlarına göstersin.
Sağ olun.
YouTube'da var zaten sürekli kayıtlı.
İsim ne biz izleyelim, ne zaman
İsim ne abi?
Söyle kendini izlesinler canım.
açacaksınız?
İsim Elif Şuayip Pelteci.
Elif Şuayip Pelteci.
Aç telefonu.
Hemen yaz, hemen yaz, hemen yaz.
Dur oğlum YouTube'a girelim şuraya.
Vallahi abone <laughs> topluyoruz pazardan.
Biraz
Abla ya beni de çek de telefon belki bozulur abla, virüs kapar telefonu.
Ya o ikizin boş ver.
Tamam, muz almaya gelince çekeceğim.
Bari bizi de çekin, biz de kendimizi de görelim.
Elif Şuayip
Tamam.
Akşam bakacağım ama.
Akşam bakın, tamam, akşam yayınlanacak.
Kafası Celal.
Instagram'da olur.
Celal kafası kadraja sığmıyor.
Elif Şuayip.
Ha şuradan.
Arkadaşlara Şuayip bizi takip ettiriyor. YouTube'da kendilerini izlemek istiyorlarmış.
Abone olduk mu? Varmış, ben
Elif.
Baba.
Instagram'da Elif Pelteci yaz çıkar.
Elif Pelteci. Oğlum kendimizi diyelim biraz. Takipçi var.
Pel.
Allah abi YouTuber'mış ha.
Bu mu?
Yok la o değil. Sen ver kullanıcı adını tam yaz.
Bu. Hemen takip atıyorum. Siz de takip atın ama.
Hadi. Aa, nereden bulacağım?
Oğlum olur mu?
Hadi hayırlı işler.
Hadi kolay gelsin. Muz alıyoruz canım.
Karışık yap, karışık
Bizim.
Bizim hepsi bizim oradakiler her şey.
Hadi kolay gelsin. Canım muz.
Hayırlı işler.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Muz almıyoruz mu?
Muz mu?
Gel abi gel, muz verecek.
Muz al ya.
İndirim yapman lazım.
İndirim mi?
Olmaz mı?
Olur, canı sağ olsun, 11 sayarız.
Tamam, ver bir kilo patron.
1 kilo mu? Ay ay ay, vay ben öğrendim, vay ben pardon.
Berkeren'i alıyorum.
Berke'nin muzlarını alıyoruz.
Şöyle 11'den sayayım bakalım ne yapayım. 12,5 lira. Birazdan biraz fazla geldi bir kilodan.
12 say ya, 12 say.
Ver sen 12 ver abi.
Şuayip'e bak, pazarlık yapıyor.
Hayır 12 say ya, normal fiyat.
12. Yok yok tamam, sıkıntı yok, 11.
Hayır normal fiyatını al diyorum.
Bir şey olmaz, ver 12 lira ver işte abi. 2 kilo 100 gram geldi.
Ha yazık, indirim yapma diyor.
Ya indirim yapma, anladın mı?
Bir şey olmaz, indirim olsun.
Tamam hadi hayırlı işler.
Kolay gelsin. Pazarımızı yaptık. Pazarcılarla çok keyifli sohbet de ettik. Hepsine bol kazançlar olsun. Artık gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Buradaki arkadaşlar bile abone oldular.
Aynen gördünüz yani.